Evet, şu anda çekim başlayacak da birazdan görüşürüz. Merhaba, P30 Pro'nun akustik ses teknolojisi sayesinde siz karşı tarafın sesini duymadınız değil mi? Birazdan hepsini anlatacağım. Öncelikli olarak size P30 Pro'dan bahsetmek istiyorum. P30 Pro şu ana kadar Huawei'nin gerçekleştirdiği en başarılı cihazlardan bir tanesi. 4 kameraya sahip olan bir cihaz. Bunların yanında 20 megapiksel geniş açı, 40 megapiksel ana kamera, telefoto kamera, 8 megapiksel ve TOF kameraya sahip cihazımız. Bunun en büyük avantajı şu, 20 megapikselde aslında bize sunduğu avantaj geniş açı. 40 megapikselde f1.6 diyafram olduğu için 409.600 ISO değerine sahip. Bu da en büyük avantajı, sıfır ışıkta bile çok net fotoğraflar alabiliyorsunuz. Telefoto kamera biliyorsunuz optik zoom için tasarlanmış bir kamera ve bunun yanında da bize sağladığı avantaj şu: 5x optik, 10x hibrit ve 50x dijital zoom sağlıyor. Ekstra olarak TOF kameramız var. Henüz şu anda bu özellik Türkiye'de açık değil ya da dünyada açık değil. TOF kamerada cisimlerin hacmini hesaplayabiliyorsunuz. Bunun da bize sağladığı yine en büyük avantajlardan bir tanesi alan derinliklerinde, portre çekimlerinde daha net, daha keskin derinlik yaratması. Ekstra olarak 40 wattlık süper hızlı şarj teknolojisine sahip bir cihaz. Bunun da bize sunmuş olduğu avantaj nedir aslında? Sabah kalktınız, kahvaltınızı hazırlıyorsunuz, telefonunuzu gece şarj etmeyi unuttunuz. Ne yapıyorsunuz? 40 wattlık şarjla sıfırdan %70'e tam 30 dakikada geliyorsunuz. Bunun sizin için en büyük avantaj kısmı gün boyunca size yetecek olan %70 şarj, 4200 mAh batarya. Bunlar avantajlar. Ekstra olarak ekrana gömülü parmak izi okuyucusu mevcut. Ekrana gömülü parmak izi okuyucusu bizim için nedir? Aslında şudur. Telefonunuzun arkasından, yanından ya da herhangi bir bölgesinden parmak izinizle bir yere ulaşmak yerine sadece ekranın şurasına dokunarak telefonunuzu aktif hale getirebiliyorsunuz. Kablosuz şarj özelliği mevcut ve ters şarj özelliğini biliyorsunuz Huawei ilk Mate 20 Pro'da yaptı. Bu da ikinci çalışması. Bununla birlikte kablosuz şarj alan bütün cep telefonlarına ekstra olarak telefonunuzdan şarj verebiliyorsunuz. Yani bu da tabii sizin için dezavantaj ama diğer insanlar için avantaj olabilir. Çünkü bunu alacak olan insanlar, yani bundan şarj alacak olan insanlar sizin enerjinizi tüketecek. Ekstra özellik olarak Kirin 987 nanometreli işlemciye sahip. Biliyorsunuz bu da cihazınızın kasma, donma, takılma, ısınma gibi tamamen ortadan kaldırır.
0.3 milisaniyede parmak izi okuyucusuyla telefonunuzun ekranına ulaşabilirsiniz. Bu da Huawei'nin geliştirmiş olduğu hızlı parmak izi okuyucu sensörüyle alakalı. Bunun yanında size sunacağımız aslında en önemli özelliklerden bir tanesi de akustik ekran ses teknolojisi. Telefonda herhangi bir ahize yok. Yani kulağınıza dayadığınızda siz sesi ahizeden duymuyorsunuz. Bu da size ne sağlıyor? Akustik ses ekran teknolojisiyle aslında siz şu mesafeden telefonla konuşurken etrafınızda insanlar ya da sessiz bir ortamda sizi duyabiliyorlar. Bunun yanı sıra peki Huawei size ne sağlıyor? Ekrana kulağınıza dayadığınızda sizden başka kimse sizin sesinizi duymuyor. İşte bunun yanı sıra Huawei'nin size sunmuş olduğu asıl önemli konu, cep telefonlarında kullandığı 50x dijital, 10x hibrit, 5x ve 3x olmak üzere optik zoom. Bunları sağlaması için Huawei'nin telefoto kamerasını çok iyi bir şekilde geliştirmesi, bunu da telefonun içerisine entegre etmesi gayet başarılı bir özellik. Ve size sunmuş olduğu diğer avantajlardan bir tanesi de bu 50x zoom'la gayet başarılı ay fotoğrafı çekebilirsiniz. Bulunan renk tasarımı gerçekten de şık. Bunda Breathing Crystal, Aura Blue ve siyah olmak üzere 3 farklı renk seçeneği var. Ülkemizde satılan renkler bunlar. Huawei'nin bunların tamamını Türkiye'ye getirmesi aslında büyük bir avantaj olurdu. Çok fazla üst segment cihazlarda diğer markalar da olsa renk konusunda sadece belirgin renkleri getiriyorlar. Bu da bizim için aslında bir avantaj mı, dezavantaj mı bunun üzerine tartışılabilir. Cihazın iki farklı seçeneği var. 6'ya 128 ve 8 GB RAM'e 256 GB hafıza olarak. Fiyat performans açısından alınabilecek bir cihaz mı? Kesinlikle alınabilir bir cihaz. Size sunmuş olduğu avantajlarının yanında ekstra dezavantajı olarak rengini söyleyebilirim. Huawei'nin TÜV sertifikalı bataryasında size sunmuş olduğu en büyük avantajlardan birisi de 30 dakikada sıfırdan %70'e hızlı şarj dolumu. Bu da sizin için ne avantaj sağlıyor? Daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi siz gün içerisinde telefonunuzu şarj edemediniz, akşam evinizde ya da farklı bir ortamda telefonunuzu şarj edemediniz. Kendi orijinal şarj aletiyle cihazın tamamında sıfırdan %70'e tam 30 dakika. Bu da aslında büyük bir avantaj. Kamera performansı, işlemci performansı, batarya performansı. Bu arada işlemcisine Mate 20 Pro'dan alışık olduğumuz bir model. Yani bize sunmuş olduğu avantajları da vardır, dezavantajları da vardır. Hızlı bir şekilde kullanan kullanıcılar için bataryasını tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, P30 Pro'nun inceleme videosunu bitirdik. Daha merak ettiğiniz şeyler olursa bunları bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekstradan merak ettiğiniz başka özellikleri varsa bunlar hakkında da fikir danışabilirsiniz. Ve merak ettiğiniz daha farklı cep telefonu olabilir, bilgisayar olabilir, fotoğraf makineleri olabilir. Yorumlarda belirtirseniz, beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorum atmaktan da elinizi korkak alıştırmayın. P30 Pro'lu günler diliyorum.